Hayırlı günler dostlar. Ciddi gelişmeler var. Gerek Yunanistan ülkemizin dibi başında Navtex yayınladı, gerekse de Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de terör örgütüne yoğun sevkiyat yapıyor. Öncelikle dostlar Suriye'den başlayalım. Daha sonrasında Yunanistan'ın Navtex'ini de aktarırız. Suriye'de yerel medya kuruluşları uluslararası koalisyon güçlerinin Koniko üssünden aynen Arap bölgesinde bulunan üsse yoğun teçhizat aktardığını gösteriyor. Buradan görüntüler görmektesiniz. Bunun dışında Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı şu haberi bugün servis ediyor. Terör örgütü YPG PKK işgalindeki Münbiç cephe hattında örgüt unsurlarının elinde Fırat Kalkanı Harekatı bölgesine namluları dönük olan ABD yapımı tank savarlar bulunuyor. Anadolu Ajansı muhabirinin ulaştı ve Münbiç tarafındaki cephe hattı içinden çekilen fotoğraflarda teröristlerin Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu kontrolündeki Cerablus yönünü gözetlediği yazılmış. Ellerinde Rus ve Amerikan yapımı hafif ve ağır silahlar bulunan YPG'li PKK'lı teröristlerin birinde zırhlı araçlara karşı en etkili ekipman olarak bilinen TOW füzesi görülüyor. Güdümlü tank savar füzesi olarak da bilinen ABD yapımı TOW'lar 3 ila 4 kilometre arasında menzile sahip. Füzenin en önemli özelliklerinden bir tanesi ateşlendikten sonra optik hedefleme sistemi üzerinden hedefin durumuna göre yönlendirilebilmesi. Teröristlerin cephe hatlarında havan ve ağır makineli silahları Cerablus yönüne hazırladıkları görülmekte. Amerika yönetimi ve terör örgütü PKK sözde DAEŞ'le mücadele gerekçesiyle bir diğer terör örgütünü silahlandırmış durumda. Münbiç içerisinde kaydedilen görüntülerde PKK'nın bayrakları, flamaları bu bölgede indirilmiş durumda. Yerine genellikle Rus ve Amerikan bayrakları asılıyor. Örgüt Tel Rifat'ta daha önce indirdiği bayrakların yerine de Beşar Esad rejiminin bayrağını çekerek Türkiye tarafından olası bir harekata karşı kendini kamufle etmişti. Suriye'de SDG takma ismini kullanan PKK'lılar Münbiç'te hazırlıklarına devam ediyor. Yine El Mayadin'de konuşan kaynaklar şu haberi servis ediyor. Rus askeri ve güvenlik heyeti Suriye'nin Haseke bölgesinde YPG lideriyle görüştü. Özel uçakla Kamışlı'ya gelen heyet görüşme için Haseke'nin batısındaki tesise gitti. Heyet PKK'nın Türk tehdidine karşı bakış açısını dinledi cümlesi kullanılıyor. Skandal gelişmeler servis ettirirken bunlar bizi şaşırtmıyor. Yine İsveç'te düzenlenen ve ülkemizin de katıldığı, hatta Finlandiya'nın da katıldığı ve bunun dışında 16 NATO ülkesinin katıldığı Baltık Operasyonları Baltops 22 askeri tatbikatından yeni görüntüler yayınlanıyor. İsveç'in Gotland kentinde başlayan tatbikattan görüntüler görmektesiniz. Tatbikata 40'tan fazla savaş gemisi, 75'ten fazla uçak ve yaklaşık 7000 personel katılıyor. Türkiye, İsveç'in bilindiği gibi NATO'ya girmesini bloke ederken bu tatbikata yine de katılım sağlamış durumda. Ülkemizin de katıldığı tatbikattan görüntüler bugün itibariyle servis ediliyor. 6 Haziran'da bu tatbikatın başladığını, İsveç ve Polonya açıklarında düzenlendiğini de hatırlatalım.
Gelelim dostlar, Yunanistan 21 Haziran'la 7 Eylül tarihleri arasında Doğu Akdeniz'de deniz ve hava tatbikatını gerçekleştirmek üzere Navtex ve NOTAM yayınlıyor. Yunanistan basınına göre Navtex alanını görmektesiniz. Türkiye'nin bölgede olası sondaj sismik faaliyetler gerçekleştirmesini engellemek amacıyla bu bölgede Amerika'nın gazıyla Yunanistan Navtex ilan etmiş durumdaki bu bir savaş sebebi oluyor. Tam olarak bizim sınırlarımız içerisinde bu Navtex'in yayınlandığını görmekteyiz. Yunan medyasındaki başlık şu şekilde: Atina bıçağa yumruk atmaya hazırlanıyor. Türkiye'nin 4. Yüzer Sondaj Kulesi'ne blok başlığı atılmış. Atina Yunan donanması ve Yunan Hava Kuvvetleri için NOTAM yayınlayarak 5 alanı kilitliyor. Buradan Navtex alanında aktarmışlar. 7 Eylül'e kadar devam edecek. Gelişmiş 7. nesil teknolojiye sahip 238 metre uzunluğunda Alparslan'ın da bu tarihlerde Doğu Akdeniz'de bu bölgeye gelmesi bekleniyordu. Dolayısıyla Yunanistan apar topar Navtex ve NOTAM yayınlamış durumda. Yine Yunan medyası Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun dün yaptığı açıklamalara yönelik şunu yazmışlar. Aynı zamanda Mevlüt Çavuşoğlu dışarı çıkıyordu. Çavuşoğlu Yunanistan'ı her gün dışarı çıkıp Türkiye'ye saldırmaya götüren bir aşağılık bir kompleksle suçlarken Yunanistan ihlal politikasından vazgeçmezse adaların egemenliği tartışılacak diyor. Ege'deki adaların egemenliği söz konusu cümlesi Yunanistan medyasında kullanılmış. Bunun dışında dostlar diğer haberlere bakalım. Artık bu gelişme üzerine muhtemelen savaş çanları çalıyor diyebiliriz. Yine yerli zırhlı amfibi hücum aracı FS-22 tatbikatında yabancı heyetlere tanıtılıyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın talebi doğrultusunda FNSS tarafından yüksek teknolojiye dayalı donanımlarla geliştirilen zırhlı araç tatbikat kapsamında düzenlenen sergide dost ve müttefik ülkelerden gelen heyetler tarafından inceleniyor. Firmanın kurumsal iletişim müdürü Cem Altınışık kendisi açıklamalarda bulunurken ihracat kapsamında son derece potansiyeli olduğunu düşündüğümüz sistemleri öne çıkarıyoruz açıklamasını yapıyor. Bugün dostlar Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu ile Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un Ankara'da konuştuğunu da hatırlatalım. Önce baş başa görüşmeler yapıldı. Daha sonrasında ise heyetler arası görüşmelerin yapıldığına yönelik de haberler paylaşılmış. TUSAŞ, Türk Havacılık ve Uzay Sanayisi tarafından yapılan basın açıklamasını aktaralım. TUSAŞ, özgün ürünlerin testlerinin yapılacağı Yıldırım Test Tesisi inşaatında sona gelindiğini duyurdu. 2023 yılında faaliyete geçecek tesiste Milli Muharip Uçağın ilk görevini, ilk testinin yapılması da bekleniyor. On binlerce göçmen Amerika sınırına doğru yürüyüşe geçti. Sosyal medyada yayınlanan görüntülerde göç krizinin de konuşulacağı Amerika zirvesi öncesinde Meksika'da on binlerce göçmenin sorunlara dikkat çekmek için ABD sınırına doğru yürüyüşe geçtiğini görmekteyiz. Dün Meksika tüm ülkeler davet edilmediği için bu toplantıya katılmayacağını da duyurmuştu.
Rusya'ya gidiyoruz. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Suriye ve Ukrayna gibi savaş bölgelerinde ölen ulusal muhafız askerlerinin ailelerine 81.500 dolar maddi yardım sağlanmasını öngören kararnameyi imzalamış durumda. Eski Almanya Başbakanı Merkel görevinin ardından ilk kez röportaj verirken Ukrayna Savaşı'nı değerlendiriyor. Putin'in kendisine Sovyetler Birliği'nin dağılmasının 20. yüzyılın en kötü olayı olduğunu da söylediğini belirtirken Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasını büyük bir hata olarak nitelendiren Merkel, bu savaşı engellemek için güvenlik mimarisi oluşturmada başarılı olunamadı açıklamasını yapıyor. Kendisinin açıklamaları da bu şekilde aktarılmış. Milli Savunma Bakanlığımız Irak'ın kuzeyinde Pençekilit Operasyonu bölgesinde teröristlerin tespit edildiğini, daha sonrasında tespit edilen 7 PKK'lı teröristin etkisiz hale getirildiğini de duyuruyor.
Gitgeller böyle fikirlerinde sürekli değişikliklere tanık oluyoruz.
И исходим из того, что сначала нужно, чтобы переговорные команды возобновили работу.
Sürekli olarak fikirlerini, tutumlarını değiştiriyorlar.
Мяч на стороне украинцев уже почти 2 месяца, с середины апреля, когда они перед этим изменили свои же собственные подходы, изложенные в Стамбуле, которые мы были готовы принять за основу, но они тут же от них отказались через день-другой.
Dediğim gibi 2 aydır top Ukrayna tarafında. Nisan ayının ortasından bu yana defalarla tutumlarını değiştirdiler. İstanbul'da bir söz verdiler.
Но, тем не менее, контакты были продолжены, и наше видение очередного варианта проекта договоренности было передано им в середине
Bir takım anlaştığımız konuda gerekli adımları atacaklar diye.